Aydın Türk Amerikan Koleji, Kolej TV ve Kolej FM öğrencileri DJ Mustafa ve DJ Ali ile bir araya geldiler. Okul bahçesinde kurulan cihazları tanıyan öğrenciler, DJ Mustafa ve DJ Ali'ye yapmış oldukları çalışmaları sordular. DJ olmak isteyenlere tavsiyelerde bulunan DJ Mustafa ve DJ Ali, örnek aldıkları DJ'leri de Kolej TV, Kolej FM öğrencileriyle paylaştılar.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Kolej FM sunucularından Gözde Uygun. Size bazı sorular sormak istiyorum. Öncelikle DJ'lik nasıl bir meslek? Onun hakkında bilgi verebilir misiniz?
DJ'lik şu an sosyalleşen bir meslek. Çok fazla bir şu an bilgileri yok insanların aslında. Ama gelecekte iyi bir meslek olacağına inanıyorum. Ayrıca çok Avrupa'yı bir meslek. İnsanların çok ilgisini çekiyor. Özellikle teenage'lerin diyeyim. Çok ilgisini çekiyor. Para kazanmak içinse fazla değil. Ama hobi olarak ve eğlenmek istiyorsanız DJ'lik güzel bir meslek.
Anladım. Teşekkür ederiz. DJ'liğe ne zaman başladınız?
DJ'liğe 1996'da başladım.
Öyle mi?
Evet.
Bayağı olmuş.
Antalya'da çalışıyorum zaten her zaman gibi. Güzel meslek. Ben mutluyum. Yani öyle diyeyim size. Ben mutluyum, seviyorum.
Ne güzel.
Her zaman yaparım yani.
Siz ne zaman başladınız?
Ben de hemen hemen 96 senelerinde.
96. Epey olmuş o zaman.
Evet.
Bayağı yol kat etmişsiniz.
Evet.
Çok güzel.
Baksana adamın saçlarına aklar düştü.
<laughs> Ne güzel.
Şu anda yaşımız 30 oldu.
Öyle mi?
Evet.
<laughs> Ne güzel. DJ'likte daha çok hangi müzikleri tercih ediyorsunuz? Önce sizden alalım.
Şimdi her DJ'in kendine öz bir tarzı vardır. Onun için
Anladım.
elektro,
Peki siz en çok hangisini tercih ediyorsunuz?
ben daha çok tercih ettiğim elektro house, minimal, bazen tech house, yani progressive.
Var mı en çok tercih ettiğiniz? Anladım. Güzel. Siz kendinize özel tarzınız.
Buna ilk önce şöyle demek lazım. Çaldığımız yere göre.
He.
Mesela kulüpte çalışıyorsak Latin House, benim tarzım Latin House. Ama eğer otelde çalışıyorsam millet neyi oynayabilecekse. Yani nabza göre şerbet derler ya, öyle.
Anladım. Müzik tercihlerinizi öğrenebilir miyiz?
Müzik tercihi yaşa göre değişiyor tabii ki her zaman olduğu gibi. Eğer yaşlı misafirimiz varsa oldies goldies diyoruz biz bu müziğe. Yaşlara yönelik çalıyoruz ama genç, yani genelde bu yaş ortalaması ve mekanın doluluğuna göre değişir. Boş mekanda kimse çalmaz. Açıkçası bu yani.
Anladım. DJ'le ne zaman başladığınızı öğrenebilir miyiz? Nasıl başladığınızı?
DJ'liğe bir otele tatile gitmiştim. Orada bir DJ vardı. O zaman ben de hazırlık okuyordum. Dedim bir kere play'e basabilir miyim? Kötü bir şey söyledi, beni yolladı. Ben de gittim, üzüldüm tabii, havuz başında oturuyordum. Ertesi gün otelin sahibi babamın arkadaşıydı.
Dedi, ben de onların yanına gitmiştim oda kartını almaya. Dedi bana işte akşam gelsene falan. O zannetmiş ben onu şikayet ediyorum. Ama ben hiç şikayet etmemiştim. Öyle akşam gel dedi, gittim yanına. Onun da elemanını kovmuşlar. O yüzden sinirliymiş o gün. Orada bir başladık işte. Yani o kadar. Bir otelde başladık.
Güzel bir heyecan olmalı.
Tabii yani sonuçta ben hazırlık okurken İngilizce biliyordum. Aletlerin hepsi İngilizce. Ve ilgi var. Bilgisayar okudum. Bilgisayar bölümüyle ilgili her şey bilgisayar.
Evet.
Yani güzel meslek yani, her şekilde tavsiye ederim yapabilene, eğlenmesini bilene.
Teşekkür ederim. Teşekkürler. Siz nasıl başladınız? Nasıl karar verdiniz?
Ben normalde dans sevgisiyle büyüyen bir çocuktum. Dans hayatımda omuzumu sakatladığım için, müzikten de ayrılamadığım için bu işe plak çalarlarla başladım.
Peki tavsiye eder misiniz? Öyle mi? Ne güzel. Çok DJ var. Siz mesela özellikle izinden gittiğiniz bir DJ var mı?
DJ Chucky var, biliyor musun bilmiyorum ama Hollandalı. DJ Chucky'nin tüm videolarını izlemişimdir bugüne kadar.
Duydum.
Her partisinde bakmışımdır yani ne yapmış ne etmiş. Tabii onun kullandığı aletler bizde yok ama elimizdeki aletlerle yine örneğimiz Chucky'dir yani.
Örnek alıyorsun. Anladım. Sizin örnek aldığınız bir DJ.
Bizim örneğin Türkiye'den söyleyebilirim.
Beğendiğiniz.
DJ Tarkan.
Öyle mi?
Evet.
Güzelmiş.
Murat Uncuoğlu.
Yabancılardan dinlediğiniz, örnek aldığınız.
Yabancılardan Bingo Player. David Guetta olabilir.
Evet. David Guetta bayağı iyidir.
Fedde Le Grand. Yani bir sürü başarılı DJ var aslında.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.